Nimetlerinden, faziletlerinden, lütuflarından, ikramlarından bahsedilecek bir zat varsa o da Hazreti Allah'tır. Çünkü onun lütfu bitmez. مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ. Babanız bile olsa, en sevdiğiniz kardeşiniz bile olsa sizin için yapacaklarının sonu var. Ama Allah'ın size vereceklerinin, sizin için hazırladıklarının sonu yok diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Benliği bir tarafa bırakalım. Ben, ben, ben. Biz hiçbir şey değiliz. Biz hiçbir şey değiliz. Bunu anlamak istiyorsan sen denizde yüzen yüz elli tonluk balinaya bak. on tonluk, yirmi tonluk hayvanlara bak, fillere bak. Senin gramın ne kadar? Sen kaç kiloluk adamsın? Bak, senden daha ağırları var. Havada uçarken suyun dibindeki balığı fark edecek derecede gözü keskin kuşlar var. Sen nesin ki? Sen toprağın altına buğdayı koyduğunda çürür. Veyahut da başını yerden çıkarır, biter. Ama karıncada öyle bir akıl var ki buğdayları toprağın altına yığıyor, ne çürüyor ne de topraktan başını çıkarmıyor. Bir arı ilk sefer koyduğunuz bir ormanın içerisinde kendi yuvasından çıkar, yüz kilometre dolaşır, sonra kaybolmadan evini bulur. Ben mi? Sen de, ben de bir hiçiz Allah'ın lütfu yoksa. Bizi esfel-ü safilinden ahseni takvime terakki ettiren Allah'ın lütfudur. Allah'ın ihsanıdır. Allah'ın ikramıdır. Bunu unuttuğunuz andan itibaren siz dalından kopmuş bir meyve gibi çürümeye mahkum olursunuz. Allah onun için günahkarlara, namazını kılmayan, orucunu tutmayan, zekatını vermeyen, haramlardan kaçınmayan insanlara Kur'an'da mücrim der. Mücrim, dalından kopan meyve demektir. Çürümeye mahkum. Onun için çürümeye devam ediyoruz. Gelin, hayrı engelleyen değil, hayrı davet eden, hayra fırsat veren, hayra iltifat eden, hayra yani Allah'ın güzel saydığı her şeye ayrı bir ihtimam gösteren, onun varlığıyla sevinen, yokluğuyla üzülen bir Müslüman olmaya çalışalım.